Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye ile Azerbaycan'dan yeni işbirliği. Değerli izleyenler, Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu ile Azerbaycan Mevduat Sigorta Fonu arasında mevduat sigortacılığı alanındaki karşılıklı işbirliğini artırmak için yeni mutabakat zaptı imzalandı. TMSF'den yapılan açıklamaya göre Azerbaycan Mevduat Sigorta Fonu Başkanı Tural Piriyev başkanlığındaki 13 kişilik bir heyet TMSF'yi ziyaret etti. TMSF Başkanı Fatin Rüştü Karakaş'la ADİF Başkanı Piriyev arasında imzalanan yeni mutabakat zaptıyla iki kurum arasındaki karşılıklı işbirliğinin daha da geliştirilmesine karar verildi. Ziyaret kapsamında hafta boyunca düzenlenecek seminerlerle misafir kurum temsilcileriyle TMSF'nin mevduat sigortacılığı, banka çözümleme, tasfiye, kurumsal raporlama, basın ve halkla ilişkilerle diğer kurumsal uygulamalar hakkında tecrübe paylaşımında bulunulacak.